Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda Türkiye'de alanında tek olan, dünyada da sayılı şirketlerden birisi haline gelen ama son yıllarda bu endüstriye girmiş olan bir şirketin, Volkan İtfaiye'nin genel müdürünü ağırlayacağız. Önemli bir konu, havalimanlarında kurtarma ve yangınla mücadele için geliştirdikleri araçları ve bu sektöre nasıl girmiş olduklarını konuşacağız. İlginç bir başarı hikayesi söz konusu. Konuğumla sohbete geçmeden önce sosyal medyada cevaplarınızı beklediğimiz sorunuzu yöneltmek istiyorum. Malum olduğu üzere koronavirüs dönemiyle birlikte ikramlar belirli uçuş saatinin altında olunca verilmemeye başlandı. Yani Türkiye içinde neredeyse ikram verilmiyor gibi bir şey 2 saat uçuşların altında. Dolayısıyla sorumuz şu: 2021'de hava yoluyla uçuşlarda, seyahatlerinizde, kabin içinde ikramların eskisi gibi verilmesini ister misiniz, istemez misiniz? Cevaplarınızı bekliyoruz. Önümüzdeki programlarda cevaplarınıza yer vereceğiz. Şimdi konumuza dönelim. Yaşar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey.
Volkan İtfaiye Genel Müdürü olarak bizimle birliktesiniz.
Evet.
Bir aile şirketisiniz.
Doğru.
İncelediğimde gerçekten çok ilginç bir başarı hikayeniz var. Çok farklı bir sektöre giriş yapmışsınız. Açılımınız da ilginç. Dünyada da sayılı şirketlerden birisiniz.
Doğrudur.
Şimdi sizden dinleyelim. Volkan İtfaiye'nin hikayesi nasıl başladı?
Evet. Kısaca Volkan İtfaiye'nin hikayesini şöyle özetleyebiliriz. Volkan İtfaiye 1974 yılında kurucumuz babam, aile şirketiyiz malum, İsa Tecim Bey tarafından kuruldu. Hikayenin girişi itfaiyeciliğin ve yangıncılığın kalbinden aslında başlıyor. O yıllardaki ülkemizdeki itfaiye araçlarının ve endüstrinin bu konudaki eksiklerini, yetersizliğini gören ve bunu acı bir şekilde gören, yani askerlik yaptığı sırada bir dağ köyünde bir yaşlı bir kadın ve torununun yandığını görerek ve buna çok üzülerek, içerleyerek askerlik vazifesi bitince zaten teknik kökenli olduğu için bu işe bir çözüm bulmam lazım diyor ve itfaiye araçları üretimine, öncelikle tamiratına ve daha sonra üretimine kısa bir süre sonra başlıyor.
Yetersizliği. Peki 2010'da galiba değil mi havacılık sektörüne, sivil havacılık diyelim.
Evet, evet.
Çünkü daha öncesi askeri havacılık, hava kuvvetleri var.
Askeri havacılık sektöründe, hava kuvvetlerinde varız.
Hava kuvvetlerine nasıl başladınız?
Şimdi 2000'li yılların başıydı. Hava kuvvetleri, biz itfaiye araçları konusunda tabii belli bir noktaya geldikten sonra hani farklı alanlara yani bir şeyler yapmamız lazım. Yani açılım yapmamız lazım diye düşündük.
Açılım, evet.
Havacılık da hep, ve havalimanı araçları da bizim hep böyle hayallerimizi süsleyen araçlardı.
Büyük araçlar, kabiliyetleri çok yüksek araçlar, önemli araçlar, yani önemli bir hizmet veren araçlar. Biz de 2000'li yılların başında bu işe soyunduk ve dedik ki pazar aramaya başladık. İşte o yıllarda hava kuvvetlerinin bir alımları vardı. Ve işte ilk olarak 2002 senesinde 2 adet hava kuvvetlerimize tam donanımlı uçak yangın söndürme ve kurtarma aracı ürettik. Bunun akabinde yurt dışına o yıllarda yine birkaç aynı bağlamda
Bunu yapınca biraz daha ufkunuzu açtınız.
ufkumuzu açtık tabii.
Evet.
Ve geri bildirimler almaya başladık. Çünkü itfaiyecilik, itfaiye araçları üretimi sürekli sahadan geri bildirimler sayesinde bilgilerle geliştirebiliyoruz.
Tabii alacağınız bilgilerle geliştiriyor.
Bizi geliştiren de bu bilgiler oluyor. Yaptıkça ve gördükçe, hatalarımızı gördükçe biz kendimizi geliştirmeye başladık. Ve işte 2010'lu yıllara geldiğimizde sivil tarafa da artık araçlar üretme noktasına geldik. Tabii ilk olarak Eskişehir Sivil Havacılık Meslek Yüksekokulu'nun eğitim okul yeridir havacılığın aslında ülkemizde.
Evet.
İlk olarak oraya bir araç yaptık. Onun akabinde Sabiha Gökçen Havalimanı'mıza araçlar yaptık. Birden fazla araç yaptık o yıllarda. Ve akabinde Devlet Hava Meydanları İşletmesi, DHMİ'ye, ülkemizin yüzde kurumu, DHMİ'ye araçlar vermeye başladık.
Vermeye başlayınca galiba önemli bir de referans oluştu.
Çok büyük referans oldu. Çünkü havalimanı araçlarının satışı ve pazarlaması aslına bakarsanız referans ve güven üzerine dayalıdır.
Evet. Kim kullanıyor, nerede kullanıyor, ne kadar kullanıyor?
Tabii kesinlikle kullanıcının güven duyması gerekiyor. Çünkü çok zor anlarda kullanan, çok acil durumlarda kullanan bir araç. Müdahale sürelerinizin ve bir daha müdahale etme şansınızın olmadığı durumlar.
Olmadı, evet.
En fazla 2 dakika içerisinde bir acil durum aldığınız müdahale etmiş olmanız gerekiyor.
Olaya müdahale etmeniz.
Bunlar uluslararası regülasyonlar tarafından belirlenmiş kurallar ve kanunlardır.
Peki şu anda devlet hava meydanlarının kontrolünde olan, yanılmıyorsam 49 havalimanında varsınız.
Varız.
Diğer havalimanlarında koyduğumuz zaman Türkiye'de 56 havalimanında Volkan İtfaiye'nin araçları var.
Var.
Dünyada nerelerde varsınız? Öyle ilginç yerler var ki haritada yerini bile bulmakta zorlanabiliriz yani.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi biz dünya üzerinde 45 noktada bulunuyoruz şu an itibariyle. Çok ücra noktalarda da araçlarımız var. Mesela Maldivler'de itfaiye aracımız var. 8x8 Maldivler'in bir atolünde aracımız var ve önümüzdeki ay bir ikinci aracı yollayacağız Maldivlere.
Evet. Maldivlere.
Malezya Havalimanları İdaresi ile 17 araçlık bir sözleşme yapmıştık.
En son ihracatı yaptığınız ülke.
Şu anda sevkiyatlarını Evet, oraya da değinecektim.
Cumhurbaşkanımız Onların başbakanıyla ziyaret etmişler.
Oraya da değinecektim.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız külliyede aracımızı sergiledi ve sergilenmiş bildiğim kadarıyla ikinci araç külliyenin bahçesinde ve bu bir itfaiye aracı oldu.
Evet.
Malezya Başbakanımıza onu göstermiştik ve akabinde siparişlerimizi aldık, sözleşmemizi imzaladık ve şimdi teslimatlar başladı. Atlantik Okyanusu'nun ortasında mesela bir itfaiye aracımız var. Pasifik Okyanusu'nun ortasında bir adada, tabii tabii.
Dedim ya, haritada bulamayacağım yerlere kadar gitmişsiniz.
Çok farklı noktalarda araçlarımız var.
Şimdi biz sizin araçlarınızı tabii anlatırken havalimanlarında insanlar uçakta seyahat ederken bazen ARFF diye gördükleri, yani Airport Rescue ve Firefighting veyahut da havalimanı kurtarma ve yangınla mücadele birimleri, üniteleri var.
Evet. Doğru. Birimleri. Doğru.
Yani tek başına bir yangınla mücadele aracından bahsetmiyoruz.
Bahsetmiyoruz. ARFF yani sizin de söylediğiniz gibi Aircraft Fire Fighting and Rescue birimleri 1937'lerde, 30'larda işte bir olgu haline gelmiş. Ülkemiz de tabii bunları çok yakından takip etmiş. Yani Türkiye'de devlet hava meydanlarının, devlet hava yollarının ilk kuruluşundan itibaren bu birimler var.
O tabii.
Çünkü uluslararası regülasyonlar sonucu bu birimlerin kurulması gerekiyor.
Bir iş, evet.
1950'lerden sonra çok ciddi anlamda hız kazanmış. Havacılığın da gelişmesiyle birlikte ekipman ve teşkilat yapısı büyümüş, kapsamı genişlemiş. Büyük bir teşkilattır. Aslına bakarsanız her ne kadar uçak yangınlarına müdahale edecek bir birim olarak kurulmuş olsa da burada aslında önemli olan şunu bilmemiz gerekiyor. Uluslararası havalimanları aslında birer şehir. Yakıt çiftlikleriyle, terminal binalarıyla, kargo terminalleriyle, otoparklarıyla,
Evet.
havalimanı itfaiye ekipleri aslına bakarsanız bir şehre hizmet ediyor. Sadece uçak yangınında oluşabilecek uçak yangını değil, bir şehre hizmet ediyor.
Tabii mesela İstanbul Havalimanı'nı düşünün, Sabiha Gökçen'i düşünün, Esenboğa'yı düşünün.
Evet. Büyük metropollerin, büyük havalimanlarının böyle bir sorumluluğu da var. Buna hizmet edebilmek için farklı çeşitlerde araçlar ve gereçler barındırıyor ve eğitimler burada çok önemli. Ülkemiz bu konuda çok çok iyi durumda. Çok noktada işte eğitimlerde olsun, seminerlerde olsun izleme ve görme fırsatımız oldu. Farklı ülkelerdeki yapılanmalar nasıldır diye. Ülkemizin bu konudaki aslında başarısı merkezi bir teşkilatı olmasından geliyor benim izlenimim. Çünkü sadece DHMİ olarak 49 adet havalimanına hizmet eden merkezi bir teşkilat var. Bir teşkilat var.
Şimdi baktığımızda yani gittim mesela yakında en son İstanbul Havalimanı'nı dolaşmıştım.
Evet.
Orada da çok değişik kategorilerde havalimanında mücadele, yangınla, kurtarmayla ilgili çok ilginç alet, edevat, araç falan gördük.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla siz de sektörü çok yakından takip ediyorsunuz. Burada kendi adınıza eksik gördüğünüz veyahut da bu işi artık başardığınız için bir de sektörün şu tarafına açılalım dediğiniz noktalar var mı? Böyle bir girişim söz konusu mu?
Biz kendi alanımızla ilgili gördüğümüz havalimanı yangın söndürme ve kurtarma operasyonları sırasında kurtarma araç gereçleri konusunda ülkemizde bir açık var. Belki bu konuda bir ileriye dönük.
Nasıl bir açık mesela?
Şimdi bir uçak kırım kaza kırım olduğunda yaşadık.
Kaza kırım oluyor. İşte Sabiha Gökçen'de yaşadık. Uzun süre müdahale edemediler.
Bu araçların mesela uçakların olay yerinden kaldırılması ile ilgili sistemler vardır.
Evet, tamam işte bahsettiğim bu, böyle bir açılım. Evet.
Böyle bir açılım.
Evet.
Şimdi bu anlamda olabilir ileriye dönük. Biz de kendi alanımızda en azından hizmet ettiğimiz sektörde yeni ürünler noktasında
Bir de çok uzak olmadığınız bir yer neticede. O da kurtarmanın bir parçası.
çalıştığımız konular var. Evet, evet. Bizim çok daha farklı noktalarda da girişimlerimiz var. Mesela artık ileriye dönük her şey daha teknolojik hale geliyor. Mesela itfaiyecilerimizin kullandığı kıyafetler, kasklar, botlar, çizmeler, bunları biraz teknolojiyle buluşturacağız.
Evet.
Bizim ileriye dönük hedeflerimizden bir tanesi bu. Biraz daha üzerine işte kamera sistemleri olan, kullanıcının işte vücut ısı ve kalp nabız değerlerini otomatik olarak izleyebileceğimiz sistemler düşünüyoruz, kurguluyoruz.
Isısını. Evet. Şu an kaç ülke var demiştiniz siz az önce?
45 farklı noktadayız. Ülke bazında şu anda saymam gerek ama ben havalimanı bazında söyledim. 45 farklı noktadayız yurt dışında.
Evet. Yani yurt dışında 45 ayrı havalimanında varsınız.
Evet, evet. Türkiye'de tüm havalimanlarında varız.
Evet. Avrupa'da nedir durum?
Evet. Avrupa havalimanlarına baktığımızda şu anda Doğu Avrupa tarafından aslında giriş yaptık Avrupa'ya.
Evet.
Sırbistan'da bir aracımız var. Romanya'da bir aracımız, yani araçlarımız var. Romanya iyi bir pazar bizim için. Havalimanı değil sadece, normal şehir itfaiyeleri için de öyle.
Hı hı.
Şu anda Polonya ile ilgili çalışmalarımız yürüyor.
Afrika ve Güney Amerika'yı merak ediyorum. Buralarda nedir durum?
Şimdi Güney Afrika için Güney Afrika'da ciddi bir yapılanmamız var. Orası için çalışıyoruz. Yakın zamanda Güney Afrika Cumhuriyeti'nden bahsediyorum.
Güney Afrika Cumhuriyeti'nden bahsediyorsunuz. Toplamda Afrika dediğimizde, çünkü Türk Hava Yolları'nın çok uçuşları var, biliniyor.
Afrika'da dediğimizde tabii işte bahsettim size, Uganda'da aracımız var.
Evet. Ne var?
Nijerya'da aracımız var şu an itibariyle. Yakın zamanda Güney Afrika Cumhuriyeti ve Fas'ta araçlarımız olacak.
Olacak. Evet.
Orayla ilgili işte görüşmelerimiz devam ediyor. Sözleşme aşamasına gelmek üzereyiz.
Latin Amerika konusunda da bizim için orası artık parlayan bir pazar. Uzun yıllardır takip ettiğimiz, özellikle Brezilya'da takip ettiğimiz işlerimiz var. Peru'da takip ettiğimiz işlerimiz var. Orası ile ilgili de tahminim 1-2 sene içerisinde araçlarımızı göndermeye başlayacağız. Bir tek belki Kuzey Amerika tarafı ile ilgili biraz daha zaman alacak.
Amerika ve Kanada orada zaten güç.
Evet.
Peki şunu soralım da öyle değerlendirin.
Tabii.
İki tane önemli rakibiniz var. Bunlar nere kökenli?
Rakiplerimiz aslında Avrupa kökenli, Merkez Avrupa kökenli.
Evet.
Amerika için tabii çalışmalar yürüttük. Fuarlara katıldık orada. Ve şu anda aslına bakarsanız yine sorular geliyor, talepler geliyor. İmkansız diye bir şey yok bu anlamda. Çünkü bunu yapmış olan şirketler de var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne Avrupa'dan ürün satmış şirketler var. Neden Türkiye'den olmasın? Biz bu konuda yine çalışmalarımızı yürüteceğiz ilerleyen zamanda. Büyük bir pazar dediğimiz gibi bir oradan da bir pay almaya çalışacağız.
Hı hı. Vallahi çalışın. Biz yani sizi takdirle izliyoruz. Mesela en son Malezya olayından hareketle bir baktım.
Teşekkür ederim.
Yani uzun süre biz sizi de ağırlayamadığımız için kusura bakmayın. Ben yerli milli gördüğüm an anında zaten program onların diyorum.
Yok, rica ederiz.
<laughs> Buradan da diğer sektörde kim çalışıyorsa kapılarımız açık.
Sağ olun. Evet.
Babanız İsa Bey'e özellikle teşekkür ediyoruz. İyi bir girişim. Türkiye'yi bu alanda çok farklı bir yere taşımışlar. Ülkeye ciddi bir ekonomik kazanç, moral, motivasyon, teknoloji anlamında sağlıyor.
Doğru.
Size de teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu imkan için.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
İnşallah Güney Afrika'daki yeni açılımlar, Latin Amerika, bir de Kuzey Amerika'ya girdiğiniz an bir daha oturup konuşuruz.
Amerika'daki. Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah.
Katıldığınız için ben de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.